Evet arkadaşlar, yeni sezonda hangi eski silah geri döneceğini belli olmaya başladı arkadaşlar. Biraz sonra ekranda fotoğraflar yayınlatacağım ve aynı zamanda daha birçok teaserlar paylaşıldı arkadaşlar. Onları tek tek e, e, ekranda göstereceğim efendim. İyi seyirler, iyi keyifler dilerim. Evet, hemen başlıyoruz. İlk itemimiz mor çukur. Var ya, fena yapacağız burada, bekle. Hemen bir silah alalım. Bir de bir adam görürsem nerede olduğunu vesaire direkt oraya mor çukur atıyorum ustam ve ağzına koyuyorum. Nasıl? Çok iyi değil mi? Hehe. Hemen bir içelim. Ne olur ne olmaz. Çok kalabalıktır burada. Hop. Nice, harika. Gördüm. İkiniz de oradasınız. İkiniz de bozsunuz herhalde. Çünkü çok salakça bir şekilde oynuyorsunuz. yüz otuz. İki tane beleşkil. Evet bebeğim. Hemen ilk fotoğrafımız gelsin o zaman bakalım. Şu anda ilk fotoğrafta şey görmeniz lazım arkadaşlar. Bir tane karakter görüyorsunuz ve bu karakter Battle Pass skin'i olarak geçiyor. Ve daha net bir şekilde görmeniz için hop ikinci fotoğrafta ekranda geldi. Görmüş olduğunuz üzere. Yani güzel bir e, kadın skin'i ve yani ne efsane ne de çok kötü. Güzel, kafi bir skin. Bakalım Battle Pass'teki diğer skinleri görebilecek miyiz ilerleyen zamanlarda? Şu anda bu videoyu izlerken belki teaser paylaşılmış olacak. Yani video olarak teaser e, paylaşılmış olacak. Bu zamana kadar, yani düne kadar full e, fotoğraf teaserlar paylaşılıyordu. Ve son gün olarak yirmi iki Ağustos video olarak paylaşılacak arkadaşlar. Zaten bu videoyu izlerken hani ya görmüş olursunuz Twitter'dan veya ne bileyim Instagram'dan veya YouTube'dan. Hoppa. Oo, ileride. Çok güzel. Geliyorum bebeğim. Yukarıda mısınız, aşağıda mısınız? Muhtemelen aşağıdasınız. Aha da tam burası. Boom. Yani ben o adamı nasıl avladığımı bile e, görmedim. Nerede öldü? Yani burada bir yerde öldü falan. Baksana burada loot. Gelsin o zaman ikinci fotoğrafımız arkadaşlar. İkinci fotoğrafımız bir tane bir mekan ve modern binalar var. Yani bu bana şeye anımsattı. Bir tane karakter var boss olarak. Neydi ya? Yani M ile başlıyor anasını satayım ya. Neydi onun ismi? Ekranda karakterin fotoğrafı görüyorsunuzdur. Yani benim şu anda aklıma gelmediği için hani tam olarak neydi ismi bilmiyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. M Midas, Midas. Ha ha ha. Tamam tamam tamam. Biraz düşündüm ve aklıma geldi. Midas. İsmi Midas. Midas'a benzettim çünkü Midas'ın da kendi özel bir alanı var ve o alan böyle modern e, binaları var. Orada işte kendisi boss olarak duruyordu ve güzel loot çıkıyordu oradan. Yani bakalım bu yeni sezonda Midas'ın yeni tarzıyla mı göreceğiz ya da Midas'a benzer bir boss mu göreceğiz bu binanın içerisinde ve bakacağız. Yani aklımda başka bir fikrim yok. Tek umudum bugünkü yayınlanacağı videodan bir şeyler öğrenmek, net bir şekilde anlayabilmek tam olarak nasıl olacağından vesaire. O şekilde.
Aha! Pipe var. Ya şu binada olmasın ya. O bölgede ise hmm, neyse artık geldik gideceğiz. Ama adam olmuştur çoktan ya. Ben oraya gelene kadar gebermiştir bile derken evet orada bir adam görüyorum ve gebermiş. Arkamda adam. Bu artık bir yerde olabilir ya. Neredesin bebeğim? Tam altımdasın değil mi? Ya yine mi uğraştıracaksın be? Gerizekalı. Canım çok fena gitti. Ama neyse ki kolay bir kill aldık. Buralarda adam var mıdır acaba? Aha. Uf. Vursaydım var ya çok güzel olurdu. Hmm, bir tık kötü mü oldu sanki? Oo, güzel güzel. Oy, ikinci defa. Baba ben kaçar ya adama doğru. Direkt direkt push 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 push. Adam can basmadan direkt ben pushlayayım ya. Ama adam can bastı kanka, olmaz. Kabullenmiyorum, teşekkürler. O adamda şey var. Hayır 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 hayır. Fena zırhım gidiyor. Olamaz, kabul edemem. Ulan çok güzel vurduk da şimdi başka bir adam daha geliyordu gördüğüm kadarıyla. Daha doğrusu duyduğum kadarıyla. O yüzden sal gitsin baba. Ben bir şekilde tekrardan zırhımı fullleyeyim. Sonra şu M K bırakayım falan diye düşünüyorum sonuçta. Yani. Hadi be, oraya kadar gitmedi mi mermi? Sonuçta M K yani işe yarıyor ama ya M K ya da mamut kullanacağım. İkisinden bir tanesi kullanmak zorundayım. Ganimet adası da oluştu. Ganimet adasına doğru yaklaşayım. Ve onun yukarısını çıkmaya hiç niyetim yok. Sonuçta dediğim gibi bu videoyu yetiştirebilmem için çok riskli falan olmaya gerek yok. Zaten buraya adam geldi mi geldi. Nasıl lan? Hadi be, lanet olsun dostum.
Hmm, bu kötü oldu. Arkamdan başka bir adam daha görüyorum. Ha bu kim abi yani bunu getiren? Hay Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kaç tane adam var burada? Sakin olun beyler yani bu kadar şey olmayın ya. Yemeyin birbirinizle anasını satayım. Chill man. Arkamdan bir adam gelecek diye tırsıyorum ya. Her yerde çimen, carçurt. Buradan niye gelmedi o adam? Bayağı sıkmış muhtemelen o öldü. O ölmüş lan harbiden. Hani pek güvenmiyordum. Öylesine söyledim ama harbiden ölmüş. Neyse ki bizde de mor çukur var. Sağ olsun adam bizlere de bırakmış. Oo, ganimet arasından sıkmasan çok mutlu olurum dostum. Ve alan dışındayım. Harika. Aa bak orada loot var. Burada birisini lootlamış. Solda da herhalde birisi ölmüş. Nereden sıktı lan? Chill man, bekle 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 bekle. Bekle yavrum bekle. Başka birisi daha sıkıyor. Ah lan. Kilimi çaldı. Aslında o daha çok fazla hasar verdi de. Pekala şunu istiyoruz. Aa, kırılır mı o? Kırılmaz ki. Çok hata yaptım. Kaç. Kaç. Beş kişi kaldı. Ben de aşağı doğru gideyim. Oo, önümde adam var. Burada peki pusan var mıdır? Bot mu lan bunlar? Bot. Öldüm. Abi oradan beni nasıl görebilirsin? Daha tepeye çıkmadın. Tuh ya. Neyse arkadaşlar. Beşinci olduk. Nice try. En azından güzel, bilgilendirici bir video olduğunu diye düşünüyorum. Umarım keyif almışsındır. Eğer keyif aldıysanız da videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Peace out.